Geçen yıl Şehit Kamil Sanat Kütüphanesi'nde çalışarak hedeflediğim yer olan Gaziantep Tıp Fakültesine yerleşmeyi başardım. Bir yıl mezuna kaldığım dönemde çalışma alanı olarak burayı kullanmıştım. Şu an pandemi dolayısıyla dediğiniz gibi okullar devam etmediği için bize yine çalışma alanları gerekiyor. Ve malum online derslerimizi biz de burada gerçekleştiriyoruz. Bununla ilgili öncelikle belediye başkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Geçen sene 12. sınıftım. Ayten Kemal Akınal'dan mezunum. Bu sene dershaneye kullanmadım. Daha doğrusu gitmedim. İhtiyaç duymadım. Sanat merkezine geldim. Sanat merkezinin kütüphanesine. Verimli geçtiği için buradayım. Açıkçası evde de pek fazla ders çalışacak ortamım yok. Burası gerçekten güzel bir yer. Arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine buraya geldim. Umarım güzel bir yere giderim. Buranın piyano kursu falan da var. Haricinde birçok etkinlikleri falan da var. Umarım daha güzel geçecek bu sene.